Of ya çok fakirim, ne yapacağım? Allah bu kim lan? Seri katil olur, aman aman beni öldürür şey ya. Sonra hiç kimse beni yapmaz. Of, Cadılar Bayramı yeri gitmedi ha. Şimdi herkes Cadılar Bayramı özel giymişler. Ama beni korkutuyorlar. Neyse ben buradan yolu geçeyim. Arabalar çok geliyor gidiyor. Arkadaşlar bu arada ben e, bir tane otuz altı dakikalık e, bölüm çektim. Sonra da YouTube'un YouTube YouTube'un sahibi koymadı yani arkadaşlar, uzun, onu nasıl diyeyim ya? Şey otuz dokuz dakikalık çek video çekmişim arkadaşlar. En sonunda da şey olmuştu. Lan onun adı neydi? Ha. En sonunda da arkadaşlar şarkı okunmuştu. Ona göre de şey, oyunun sahibi, oyunun diyorum lan. YouTube'un sahibi izin vermedi. Şimdi arkadaşlar on dakikalık beş dakikalık video çekeceğim. İyi şanslar. Of ya çok fakirim. Ne yapsam acaba? Bir dakika. Hiçbir şey yapamam. Oh gidelim en iyisi. Bu niye hard yapsam böyle araba mı kazanıyorum? Bunu diyor. O zaman fakir halimle yapıyorum. Ne oluyor lan? O ne ses? Tövbe tövbe. Bakayım. Hay yenisine bak. Bakalım. Oğlum yirmi beş tane diyor. Ben yirmi beş tane nerede yapıyorum? Of ya çıkart ya. Zaten yapamayacağım. Neden ben fakir oldum? <laughs> Of of. Keşke okusaydı da fakir olmazdım da. <laughs> Lan. Of ya. Abi. <laughs> Lan yerden yerden yirmi üç T L taptım. Oha, oha. Gidip her şeyi alacağım, gidip her şeyi alacağım. Bir dakika. Bu gidip on bin T L topluyorsan gidip Azerbaycan'da Azerbaycan'da her şey ucuz. Ee, gidip orada alışveriş yapıyorum. Bu bu hmm, bura lan. Aa, ben acaba otobüse, otobüse mi versem? Ya Brookhaven'e kalayım. Brookhaven Baha'da olsa kalacağım arkadaşlar. Tamam gidelim hadi. Hop tamam. Hadi bakalım gidebiliriz şoförcü bey. Arkadaş iki katlı otobüs var ya. Şimdi onu çıkartacağım. Ben de çalışacağım. E, lan sen kime vuruyorsun? Gidip bunun bitcoin alacağım. Hadi güle güle. Allah beni vuracak lan bu. Salan teki. Beni vuracak. Kaç. Bitcoin alacağım arkadaşlar. Sonra zengin olacağım. Sonra, sonra iki, iki katlı otobüs alacağım. Oo. Merhaba. Ben bunu Bitcoin alacaktım da. Tamam. Böyle. Arkadaşlar kredi kartı aldı diye için bunun içinde Bitcoin var. Yani içinde arkadaşlar çok şanslıyım ben. Bunun içinde kaç T L var arkadaşlar? Bunun içinde, bunun içinde yedi yüz milyar var. Oo, hadi bakayım. Oo, çok şanslıyım. Şimdi arkadaşlar bir milyon çıkarttım, yedi yüz milyarım var. Hemen arkadaşlar bir milyon bu kadar. <laughs> Şimdi arkadaşlar gidelim içinde bir kıyafet alacağım. Mavi olacak ya, mavi mavi. Arkadaşlar e, telefon almaya gideceğim. E, sonra da baktım ki reklamlarda arkadaşlar. E, yani burada verdi, dışarıda verdi. Dediler ki arkadaşlar bir tane iki katlı otobüsü var. Gelip almayı unutmayın. Ben de gidip alacağım arkadaşlar. Hadi gidelim, gidelim. Arkadaşlar gidiyorum. İki katlı otobüsüm nerede ya? Diyor ki arkadaşlar o uçak yerinde. on dakikada kurtaracağım. Arkadaşlar diğer bölümün gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Her şey kanala abone olmayı unutmayın diye. Neyse. Ee, gideyim. Bu ne ya? Arkadaşlar bu mu? Abi bu. Vay be. Oğlum hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Arkadaşlar siz de bunu bilmiyorsanız e, dediğimi yapın.
Öncelikle geliyorsunuz bu araba yerine. Araba yerine bu sarı otobüse basıyorsunuz. Sarı otobüse. Bir de yor- bilmediğin şey yorumlara yazın, ben mutlaka onun videosunu çekeceğim. Ee, buradan arkadaşlar var ya bu, bu taraf. Buradan arkadaşlar polis araba oluyor. Bakın. Ee, şey okul arabası oluyor. Polis şey oluyor. Lan on. Ha, polis otobüsü oluyor. Bir de iki katlı arkadaşlar otobüsü oluyor. Gördüğünüz gibi e, siz yorumlara yazacaksınız ve on videosunu çekeceğim. Bilmediğiniz şeyini yazın arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki abi bu ma- bakın diyeceksiniz ki abi bunu nasıl yapıyorlar? Lan bir dakika. Bu niye gidiyor? Hiç gidemiyor. Di- diyeceksiniz ki abi bunu böyle yap, böyle yap. Yani ben de yapacağım. Hemen. Ah. Ah. Hadi hangi evi seçelim arkadaşlar? YouTuber bence. YouTuber evi. Kanala. Arkadaşlar burada da YouTuber'ım. Roblox'ta da YouTuber'ım. Aha. Roblox'ta da YouTuber'ım. Brookhaven'da YouTuber oldum. Vay be. Bir dakika arkadaşlar. Ee, burada YouTuber şey var ya. Bir de burada. Arkadaşlar şimdi geldim YouTuber olarak. Hop. Ben bir milyon yaptım hala. Arkadaşlar bir milyona yukarı çıkabilmiyor. Roblox'ta da çok takipçim var. Ama arkadaşlar gerçek hayatta siz takip etmiyorsunuz ya. Buna bak. Birinci, birinci de selam dedim, buna bir milyon kazandım Allah'ım yarabbim. Bu nasıl ayaküstü duruyor? Aman aman düşecek, buraya bir şeyler koy. Arkadaşlar yorumlar yazmayı unutmayın. sekiz dakika kaldı. sekiz dakikada video çekip video kapatacağım. Of. Şimdi arkadaşlar ne yapsam ya? Zengin oldum. Zengin hayatta çok sıkıcı. Yani fakir olanda bir şeyler yiyordum yani. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Sadece direkt zengin oldum. Yani fakir olanda da eğlenceliydi. Para tapıyordum, ne bileyim. Arkadaşlar Robux. Ne diyorsunuz ya paranızı boş harcayıp Robux vermeye? Aa, para kazanıyorlar arkadaşlar onlar Allah'ım. Ben Rob Robux'a vermeden yine mutluyum. Bak bak bak. Bakın. Ama Robux'um arkadaşlar, Robux'um olsa e, bak buna vereceğim. Robux'um olsa arkadaşlar bir, bir tanesini vereceğim. Bir tanesi de hepsi. Bak şimdi bu kaç Robux'muş. Hadi arkadaşlar hepimiz bakalım Robux'umuza. yüz elli, oha. Çatı katı ne ya? He, ben bildim. Apartmanda var ya çatı katı.
Arkadaşlar buna bakalım çabuksa. Ee, sekiz dakikamız doluyor. dokuz, on dakika. Abi bu elli ro. Bakın arkadaşlar bu demek. elli Robux bu. Bakın karşındaki ev. Yani buna basıyorsun ev yanıyor arkadaşlar. Tamam, sıradaki premium. Premium ben de biliyorum. üç yüz yetmiş beş premium'a göre premium'a bir sürü evler düşüyor. Ee, kıyafetler düşüyor. Ar araba kullanıyorsunuz ya, ateşat düşüyor. Araba düşüyor. Allah.
Elbise göremi kıçımda dayandı.
Peki bu ne? Bu ne? Bakayım.
Siyeden bir
Arkadaşlar şey yapacağım. Bu ne lan? Kilidi nasıl yüzer? Nasıl yani? Arkadaşlar nasıl kilit asıyor? Bakayım kilittir var mı burada? Abi kilit yok. Kilidi nasıl asıyor lan? Lan. He arkadaşlar. Kıyafet yerine kilidini atıyor. Of ya. Aklım gitmişti iyice. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Ee, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar bilmediğim şey, şeyleri bana diyebilirsiniz. Mesela e, diyeceksiniz ki abi bu premium nasıl alınır? Bu şeyi arabaları şey polis arabasını başka arabaya dönüştürme oluyor mu? Yani o sırada yazabilirsiniz. Güle güle.